Ülkemizin ve Kastamonumuzun önemli e, asli ağaç türlerimizden birisi olan kestane meşcerelerindeyiz. E, maalesef iki bin on dört yılından beri ülkemizde, iki bin yirmi bir yılından beri de e, ilimizde kestane gal arısıyla mücadele etmekteyiz. Kestane gal arısıyla mücadele e, Nisan ayında biyolojik mücadele olarak e, bunun zararlısı olan Torymus sinensis salımıyla başlar. E, bunu da ilimizde üçüncü yılımızda e, on bin üç yüz adet Torymus sinensis yırtıcısı salarak başlamıştık. E, ikinci mücadele dönemi olan Temmuz-Ağustos kestane gal arısının uçma döneminde biyoteknik mücadele dediğimiz sarı yapışkan cezbedici tuzaklar ile kestane gal arısını uçma döneminde yumurta koymadan yakalamaktır. E, ilimizde e, dört bin dokuz yüz yaklaşık beş bin adet sarı tuzak e, asmış bulunmaktayız yedi e, ilçede. Biyoteknik mücadele kapsamında e, üzerinde kestane gal arılarını görüyorsunuz. E, Bir uçma döneminde, tam uçma döneminde bir sarı tuzak beş yüz ile yedi yüz elli arasında kestane gal arısı yakalamakta ve onlar yumurta koymasını engellemekte. Kestane gal arısı bire yüz üreyen bir kestane gal arısı yüz adet yumurta bırakıp bir sonraki jenerasyona yüz, yüze katlayarak popülasyon artışı yapan bir zararlı. Bununla mücadele yönteminde biyoteknik mücadele kapsamında zararlının azaltılması, biyolojik mücadele kapsamında da faydalı organizmanın arttırılması yoluyla e, inşallah üç dört yıl içerisinde Kastamonu ilinde kestane gal arısı zararlısını yeneceğiz. E, iki bin yirmi bir yılında e, ilk defa işte Cide'de görülmeye başlandı ve üç yıl içerisinde tüm on yedi bin hektar e, bütün Ka-, Kastamonu il sahiline, bütün Kastamonu e, kestane meşcerelerine yayılmış durumda. Normal şartlarda biyolojik mücadele ve biyoteknik mücadele ile on yıl gibi bir mücadele süresi var. Yani on yıl sonra artık kestane gal arısı popülasyonu düşmeye başlıyordu. Fakat e, mücadeleyi hızlandırarak, mücadele alanını genişleterek biz bu süreyi inşallah beş altı yıl içerisinde, üç yılı da gitti, e, kestane gal arısını e, zararlısıyla e, ortadan kaldıracağız.
Geçen seneden daha kötü.
Bir şey varmış sizde, bir örnek, bu tahsillerde indirim tutanağı ile ilgili.
Ya bak bu adam şey diyor orada, o, o yerel eylem biz e, ondan sonra çok eski yıllara da dayalı falan.
Bekle. Evde bir de hazırlanırım ben. Onu ileride şey yapacağız.
İleride asacağız. Şey, İşletme Müdürlüğümüz e, İnebolu ve Doğanyurt ilçelerinin ikisinde gö- e, bakmaktadır. E, her iki ilçemizde de e, büyük oranda e, kestane gal arısı bulunmaktadır. E, iki bin yirmi bir yılından itibaren e, ilçemizde de görülmeye, yavaş yavaş görülmeye başlayan kestane gal arısıyla üç yıldır mücadele etmekteyiz. İlk başta e, Nisan ayı sonlarına doğru, Nisan ayında biyolojik mücadele yaparak e, Torymus sinensis salımı yaptık. İki ilçemizde toplam iki bin dört yüz tane. Daha sonra da yine Temmuz ayında bin tane Doğanyurt ilçesinde, bin tane de İnebolu ilçesinde olmak üzere toplam iki bin tane sarı, sarı tuzak asımı yaptık. Mücadelemizin gördüğümüz gibi, gördüğünüz gibi başarıyla sürmektedir. Bunları gördükçe daha da E, fazlasını yapıp daha da mücadeleyi artırmak istiyoruz. İnebolu ilçesine ve Doğanyurt ilçesine geldiği, görüldüğü zaman geçen yıl özellikle e, kestane, e, kestane meyvesi ve bal, kestane balı e, minimum seviyeye indi. E, Ama şimdi köylülerimizden aldığımız tepkilere göre, söylediğimiz, sorduğumuz şeylere göre, bizim de baktığımız gözlemlerimize göre geçen yıldan sonra tekrar yükselişe geçti. Özellikle biyolojikten sonra biyoteknik mücadele ile ilgili olumlu dönüşler olmaktadır. Ee, mücadelemiz sonuna kadar devam edecektir ve bu on yıl olan süreyi bizim beş altı yıla düşürmemiz, düşürmeyi amaçlamaktayız. Bir şey et.
Niçin? Bizde yok abi. Bıraktım ben ya. Bıraktım ben. İlişkiyi ben çok. Yani.
Benim için yürümekten
Tabii direkt bak direkt arabayla.
Bu sene daha hızlı bir şekilde yayılaraktan bu gal arısı e, bu seneki bal üretimini yüzde seksen doksan oranında çok etkiledi. Mücadele tabii ki e, şart. Mücadele etkili oluyor ama tabii ki e, söylenildiği gibi üç yıl beş yıl içinde bunun zararlının zararları azaltılabilir bu çalışmalarla. Yapılan çalışmaların e, vatanımıza, milletimize, çevremize, köyümüze, köylümüze hayırlı olmasını diliyorum.
Aynen.
Başaracağız.
Çıksın ya.
Bu kestaneden de şey yapayım.
Orası ayrı bir haber zaten. Ayrı bir olay o.
Sen o nerede?
Adam inşaatta çalışıyor ya bunun yanında.
yüz, yüz elli, iki yüz kovan arıyla e, uğraşıyorum. iki bin dokuz yılından beri de bu işle uğraşıyorum. Geçimimi bundan sağlıyorum. Ama bu son yıllarda özellikle iki bin yirmi ikiden bu yana e, ağaçlarımıza bu hastalık geldi. Bu geçen yıl çok aşırı derecede ürün verim kaybına sebep oldu bu gal arısı. E, geçen yılki yapılan mücadeleler bu yıl meyvesini almaya başladık. Yani bu yıl geçen yıla göre biraz daha iyiye gidiyor. Ee, İnşallah ilerleyen yıllarda bunun e, gerekli bize verdikleri e, bilgiler doğrultusunda tamamen yok olacağını söylüyorlar. İnşallah da gerçekleşir. Bu gal arısını yiyen bir laboratuvarda üretilen bir böcek salımı yapılıyor. Geçen yıl da yapıldı, bu yıl da yapıldı. Özellikle sarı tuzaklar asıldı. Şu anda herhalde bildiğim kadarıyla bu, e, bunun yumurtlama dönemiymiş bu gal arısının. Bu asılan sarı tuzaklara da bayağı bir gal arısı yakalanıyor, yani mücadelesi veriliyor. Yani bunların doğrultusunda inşallah önümüzde güzel günler olacak, parlak günler. Bunlar boş çerçeveler. Bal alınmış çerçeveler. Kestane balı süzümü yapıldı burada. Görebiliyor musunuz?